Birazcık sevgin varsa beni öksüz bırakma. Birazcık sevgin varsa beni burada bırakma.
Ne güzel şarkı değil mi? İçimizi ısıttı vallahi. Sevemez kimse seni. 78'e götürdü bizi. Hatice ve Hüseyin buradaydı.
Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Ben de merak ettim.
Mesafe şey yaptın değil mi?
Ne?
Şu sana. Börek şu. 3 tane getirdim ama şeyler ağırdı, getiremedim.
Ne? Yok ya, alırım ben sonra onu. <laughs> Aa, bu da ağır olmuş ya.
Şunlar.
Keşke şunu getirmeseydiniz, alırdım.
Evet.
Hoşuma gitti o resimde görünce.
Ha, güzel işte.
Ne haber? Öpüşmüyoruz değil mi şimdi?
Öpüşüyoruz artık. Bitti artık.
Öpüşüyor muyuz? Bitti artık. Tamam.
Gelen geldi, giden gitti zaten.
Yok ne bileyim, Covid'le alakalı falan da hani maske olur diye.
Yok ya artık kim gelirse umurumda değil artık.
Gelen gelsin ha.
Ha, gelen gelsin artık.
<laughs> Alayım.
Ay.
Aman aman, kırılacak bir şey olmasın. Gözlük.
Kırılmamıştır.
Ne yaptınız? Nasıl hava?
Hava güzel ama sisliydi yani.
Güzel değil mi? Ya sis mi var?
Ha. Sis var. Senin ev serin diye şey getirdim bir tane hırka.
Terlik. Ha, onu mu giydin?
Onu giy.
Tamam. Okey. Buyurun mutfağım.
Şakman burada durabilir değil mi?
Dursun.
Neyse, çıkmış.
Buyurun, yiyeceğiniz ne varsa <laughs> üstünüze sırtınıza. Yo, şimdi bu saatlerde.
Elini yıkadığımda çekeyim mi? Evet, gayet hijyenik.
Evet, çok fazla ben karışmış sevmiyorum ama siz nasıl tercih edersiniz?
Ben de sevmiyorum. Ben de sevmiyorum.
Şöyle biraz beyazı sarısı belli olsun.
Ha, evet. Beyazı pişsin.
Ya krep gibi olacak, tamamen çırpıp koyacağım ya da şöyle birazcık belli olacak.
Yok, ben de çok karışmış sevmem.
Şöyle şu kadar pişmeye devam etsin.
Eline sağlık, çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun. Şöyle biraz ekmek banmalık seviyorum ben. Hafif suluca yağına falan.
Bence yeterli.
Yeterli mi?
Hı hı. Yeter.
Tamam. Söndürüyorum. Söndürüyorum. Hangi tarafı vereyim size? Şu tarafı veriyorum.
Nereye istiyorsan olur.
Şu tarafı size veriyorum.
Tamam. Tamam.
Buyurun.
Tamam, yeter yeter.
Sonra beni çekebilirsiniz.
Hı. Eline sağlık.
Tekrardan hoş geldiniz diyeyim ben.
Hoş bulduk.
<laughs> Afiyet, şifa olsun mu derler.
Evet, evet, evet. Sağ ol.
Hadi başlayalım o zaman kahvaltımıza.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl içiyorsunuz? Şekerli mi? Sade mi? Orta şekerli mi?
Senin için orta şekerli.
Benim hatırıma orta şekerli.
Evet.
Peki. Bu da dibinde az kalmış. O yüzden şöyle yenisini almak şart oldu.
Hemen bitiyor herhalde.
Seni de kahveye alıştıracağız herhalde.
<laughs> Bakalım alışacak mıyım?
Yani kahvenin aslında şeyi değil, yani çok sevdiğin için değil de hem faydalı hem de muhabbeti güzel.
Faydalıymış değil mi? Adı güzel bir de.
Hı hı.
Yeterli mi? Şöyle bir tık daha. Bu da benim hatırım olsun.
Tamam.
Kahveyi iyi karıştırmayınca şey olmuyor, çok köpüklü olmuyor.
Evet.
Şimdi şuraya alacağız.
Su gibi aziz ol derdi babam.
Değil mi? Koyalım şöyle.
Çok güzel gözüküyor kurabiyeler. Kar tanesi.
Hı. Şimdi.
Biraz az köpüklü oldu ama aktarma yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Takalım öyle şeylere.
Şöyle bir dengeleme yapalım. Buyurun, size veriyorum köpüklerimi.
Teşekkürler.
<laughs>
Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Tam benlik yani.
Bunu seversin sen.
Kesinlikle.
Hani diyorlar ya şey. <clears throat> Sade kahve içiyorum diyorlar.
Hı hı.
Yanında da çikolata.
Evet.
Adı sade kahve.
<laughs> Evet.
Yani.
Nerede bunun kaldı sadeliği ha?
Değil mi?
Vallahi güzel olmuş. Tam benlik.
Tamam işte. Tam senlik olmuş gerçekten.